Haberall'dan herkese merhaba. Amerika Birleşik Devletleri Philedelphia eyaletindeki görüntüler dünya gündemine oturdu. Kimgary isimli bir kullanıcı YouTube'a yüklemiş olduğu videolarda Philedelphia eyaletinde uyuşturucu kullanan insanların görüntülerini çekti. İşte o haberimiz. Dünya koronavirüs sonrasında toplumlarda yaşanan bozulmaları tartışmaya başlarken çarpıcı bir görüntü Amerika Birleşik Devletleri'nden geldi. Görüntülerde uyuşturucu batağına düşmüş, toplum dışına itilen evsizlerin ve onlarca insanın yaşadığı dramın hayatın sıradan bir parçası olduğunu acı bir şekilde gösteriyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin en zengin şehirlerinden olan ülkenin ilk başkenti Philadelphia'da çekilen görüntüleri YouTube'da Kimgary isimli bir kanal yayınladı. Yaklaşık bir hafta önce yüklenen görüntülerde uyuşturucu içen insanların zombi gibi davranışlar sergilediği görülüyor. Kanalın açıklamasında ise "Sizlere Amerika'nın hem olumlu hem de olumsuz yönlerini göstermek istiyorum. Olumsuz tasviri yayınlamanın nedeni Amerikan yaşamının bu tarafına dürüst bir ışık tutmak istememdir" denilmesi dikkat çekiyor. İşte o görüntüler.